Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu antrenman konusunda şimdi hala kafası karışık olanlar var. Bu videoda ben e, olabildiğince açık ve sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Nasıl e, bu kadar iyi bir şekilde kondisyonu çok düşürmeden, ilk on birin kondisyonunu düşürmeden bonusları fullleyebiliriz? Yaptığım antrenmanları göstereceğim. Çok daha detaylı bir şekilde. E, takım oyununda alıştırmalarını nasıl alabiliriz onları göstereceğim. Çünkü haftada yirmi tane oyun bize zaten veriyor takım oyunu alıştırmalarını. Bunlarla da çok rahat bir şekilde e, günlük üç taneye düşüyor zaten. Günlük üç tane kullanabiliyoruz. üç taneyi kullanarak zaten yüzde onu çok rahat bir şekilde yapıyoruz. Ben baştan anlatayım. Şimdi alıştırma dediğimizde, burada takım oyunu dediğimizde zaten mağazayı artık herkes öğrenmiştir. Buradan şu mor kutucuktan haftada e, iki tane veriyor. Orada istediği haftalık değişiyor. Mesela on token ister, mavi ister, yeşil ister ya da kırmızı ister. Değişiyor. İstediğini veriyorsunuz. İki defa bundan alabiliyorsunuz. Ve bu mor kutucuklarda her birinden üç tane takım oyunu veriyor. Buradan haftada zaten bize gelen altı tane oluyor. E zaten günlük bizim günün oyun kitabından da iki tane alıyoruz. on dört tane de buradan haftada geliyor. Toplamda yirmi tane oluyor. Şimdi gelelim antrenman kısmına. Size ben yaptığım antrenmanları göstereyim bugün içinde. Ve şunların çoğu inanın keyfi. Kondisyonu sırf e, yüksek olduğu için boşa gitmemesi için. Şimdi ilk antrenmanı ben sıfır altı elli birde yaptım. Son antrenmanım da şu sıfır altı elli dokuz. Ondan sonrakiler tamamen keyfi antrenmanlar. Yaptığım şey ilk iki antrenmana bakın. Bunların e, ikisi takım oyunu. Ve şöyle göstereyim ilk antrenmanı zaten bonuslarımın hepsi yüzde on iken ben arttırmak için antrenman yapıyorum. Ve bu ilk on birim. İlk on birimdeki kondisyon bu. İlk antrenmanda kondisyonları bu. Bundan sonrasında yaptığım antrenman buydu. Burada zaten e, savunma ve topa sahip olma bonuslarını fullledim. Burada bütün takımı seçmiştim. Çok rahat bir şekilde fullendi. İkinci antrenman sonunda ve burada ilk on birimin hala kondisyonları yüzde doksan beş, doksan yedi. Yani şu yükseklerin hepsi benim ilk on birim. Diğerleri benim rezerv takımım, yedek takımım. Buradan sonrasında eksik kalan, şimdi ben topa sahip olma ve savunmayı fullediğim, fullediğim için hücum ve kondisyonum kaldı. Hücum ve kondisyona yöneliyorum tamamen. Gördüğünüz gibi de çubuklarda sadece hücum ve kondisyon var. Ve burada aslında ben dört tane oyuncu seçtim de bir tane oyuncuyu sattım galiba, ondan dolayı burada göstermiyor. Bunları seçerek yavaşça Dörtte biri kadar arttırıyor her defasında. Ben artık e, siz durumunuza göre oyuncunuz çoksa ve az kalmışsa oyuncuyu arttırıp düşürürsünüz. Size kalmış bir şey. Ben dört, dört, sekiz, on iki sonra böyle oyuncuları yükselterek ya da azaltarak devam ettirdim. En sonunda şurada benim e, kondisyonum da fullendi artık. Maksimum seviyeye ulaştırdım. Bir tek hücumum kaldı. Buradan sonrakilerin hepsinde hücuma odaklanıyorum. Sonraki iki antrenmanıma bakın. Full hücum. Şurada zaten hücumumu fullledim. Buradan sonraki antrenmanların hepsi benim keyfi. Bakın şimdi. Burada on birime yaptırdım antrenmanı ben. Yaptırdığım antrenmanda da işte ilk on birimin keskinliğini arttırmak istedim ve bir sebebi daha vardı. Bir tane çubuk var. Topa sahip olmanın bonusunu yüzde iki arttırmak için o çubuk çok az kalmıştı. Bir yandan da onu arttırmak istiyordum. Bir de antrenmanda ilk on birime yaptırma sebebim şu. E, kondisyonları çok yüksekti. Yani keyfi antrenman yaptırdım şu an ben on birime. Şey, bonuslarımın hepsi full iken. Şurada zaten benim e, çubuk doldu. Burada artık e, topa sahip olmaya e, bir yüzde iki daha ekledim. Şurada ben bir tane daha şey harcadım. Takım oyunu ve ilk on birime yaptırıyorum yine bunu. Ve keskinliği de yüzde beş yaptım bu şekilde ve topa sahip olmam da yüzde on dört oldu. Buradan sonrakilerin yaptığım bütün antrenmanların tek sebebi kondisyon çok fulldür. Onları kondisyonunu azaltmaktır. Başka da bir sebebim yok. Hatta bakın şu son iki antrenmanda kondisyonlar full olduğu için antrenman yaptırdım. Bakalım fizik merkezi yine full. Yine bir antrenman yapacağız keyfi olarak. Şimdi şuna dikkat etmiş olabilirsiniz. Dün benim yeşilim daha fazlaydı. Acaba yeşile basıp basıp mı gösteriyor diye aklınıza gelebilir. İnsanlık hali normaldir. Onun sebebi şu arkadaşlar. Bugün maç trafiği bayağı yoğundu ve saatler çok terse geldi. Keşke federasyon maçları önce olsaydı. Şimdi on altı yirmi dörtte benim lig maçım vardı. Ve bir saat bile dolmadan federasyon maçı başlıyor. Şimdi videoda izleyemedim. Büyük ihtimal şimdi gelmiştir video izleme. Mecburen yetmiş yetmiş ikilerdeydi kondisyonları oyuncuların. Yeşile basarak federasyon hazırladım. Yeşilin düşme sebebi de bu. Şimdi taktiği de istiyorsanız size de diğer bir videoda gösterebilirim. Çünkü çok iyi bir taktik. Ya benden yüzde on, yüzde on bir güçlü oyuncu takımlara karşı çok rahat bir şekilde kazanabiliyorum. Denk takımlar zaten pek bir şansı olmuyor bana karşı. Mesela bu da benden güçlüydü. Yine rahat bir şekilde yendim. Federasyon maçıydı. Bu da geçen haftanın yine benden güçlü ama yine rahat bir şekilde yendim. Burada bu kadar üstün oynarsam oynama sebebim herhalde galiba onun kondisyonu düşüktü. Yoksa bu kadar baskın bir oyun oynar mıydım bilmiyorum.
Bir de şu vardı sanırsam. Arkadaşlar şimdi diyeceğim bu kadar. Ee, bu antrenman kısmında bu kadar kafa karışmasına gerek yok. Yani siz de benim yaptığım gibi yapıp keyfi antrenman yapabilirsiniz de. Ee, yani yüz, bunu on yapmak zaten çok kolay. Bunu on dört on altı yapmak yani dediğim gibi ya çok mümkün. Umarım kafa karışıklığı kalmamıştır. Ya bu kadar e, basit mantığı aslında. Hatta şöyle söyleyeyim. Eski antrenman sisteminden bu çok çok daha iyi ve para harcamanıza da gerek yok. Zaten oyun size haftalık yirmi tane takım oyunu alıştırması veriyor. Günlük üç tane. Yani yüzde on yapma derdiniz varsa zaten çok rahat yaparsınız. on iki de çok rahat yaparsınız. Artık on dörtten sonrası biraz sıkıntıya girer. Ama zaten bunları da rezerv ve yedek takımlarla çok da rahat yapıyorsunuz abi. Ben yapıyorum yani. Hatta şu video bitmeden bir antrenman daha yapalım. Çünkü yine fullenmiş. Video bu kadardı arkadaşlar. Umarım kafanıza soru işareti kalmaz. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.